Sual. O saili meçhul tekrar der. O saili meçhul tekrar der. Cerbeze nedir? Cevap: müteferrik büyük işlerde yalnız kusurları görmek cerbezeliktir. Aldanır ve aldatır. Cerbezenin şeni bir seyyiyeyi sümbüllendirerek hasenata galip getirmektir. Emirdağ Lahikası kırk bir, birinci cilt kırk yedinci sayfada. Hem bunu katiyen ilan ediyorum ki, hem bunu katiyen ilan ediyorum ki, Risale-i Nur Kur'an'ın malıdır. Benim ne haddim var ki sahip olayım? Ta ki kusurlarım ona sirayet etsin. Belki o nurun kusurlu bir hadimi ve o elmas mücevherat dükkanının bir dellalıyım. Benim karma karışık vaziyetim ona sirayet edemez. Ona dokunamaz. Zaten Risale-i Nur'un ver, bize verdiği ders de hakikati ihlas ve terk-i enaniyet ve daima kendini kusurlu bilmek ve hotfuruşluk etmemektir. Kendimizi değil, evet birini gösteriyoruz ama kendimizi değil, kendimizi değil, Risale-i Nur'un şahsı manevisini ehli imana gösteriyoruz. Ehli iman sahibisi değil. Kendimizi değil ama Risale-i Nur'un şahsı manevisini ehli imana gösteriyoruz. Dinleyin bunu diyoruz. Bizler kusurumuzu görene ve bize bildirene fakat hakikat olmak şartıyla minnettar oluyoruz. Allah razı olsun deriz. Boynumuzda bir akrep bulunsa, ısırmadan atılsa nasıl memnun oluruz? Kusurumuzu fakat garaz ve inat olmamak şartıyla. Kusurumuzu fakat garaz ve inat olmamak şartıyla ve bid'alara ve dalalete, Yahudilere, masonlara alet yardım etmemek kaydı ile kabul edip minnettar oluyoruz. Ama şimdi tam tersini uyguluyorlar.
Saniyen.